Hah, getir getir onu. Bak şuraya bırak. Tam ortaya, tamam. Hı. Şey, pişt, mavili, mavili. Ha, onu biraz daha sağa. Yok, ıı, biraz sola.
Adamın kafasını karıştırıyorsun. Bırak Allah'ını seversen, dışarıdayız. Biraz sağda solda olsa ne olacak yani ya? Aa!
Ay olur mu hayatım? Aa, zaten şu bahçe fenerleri hala olmadı.
Oh.
Nerede kaldı bu elektrikçi? Aradın mı?
Aradım, aradım. Birazdan gelir ama kalır mı bilemeyeceğim.
Maviyle. Bence onun rengini değiştirsen.
Allah'ım ya Rabbim ya. Allah.
Komandoya bak sen. Ensesi bayağı kalın çıktı. Ormanın içinde kuşlar, ağaçlar, para. Selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam.
Bora Bey'in evi burası mı?
Heh, nihayet gel gel. Nerede kaldın be usta?
Siz beni mi bekliyordunuz?
Bora Bey geleceğinizi söyledi. Biz daha erken bekliyorduk sizi.
Komandoya bak sen. Aklı sıra benden bir adım önde olacak.
Alet edevatın yok mu senin?
Alet de burada, edevat da burada evelallah.
Gel. Ver.
Vay. Selamünaleyküm.
Siz o musunuz?
Evet oyum.
Ee, isterseniz arka bahçeden başlayın önce.
Bunlar bana baya baya evi teftiş ettirecekler. Bora Bey yoklar mıdır?
Bora Bey işteler.
Siz?
Ben annesi oluyorum. Bu yakışıklı bey de babası oluyor.
Küçük hanım?
Küçük hanım. Küçük hanım Bora Bey'in en kıymetlisi, en değerlisi, prens.
Beyefendi lütfen içeri geçin. Size yardım edecekler. Her şey orada hazır.
Eyvallah. Hayattaki en önemli varlığı ha? Evliymiş. Hem evli hem çocuklu. Sen benim adama, nazlı çiçeğime bunu nasıl yaparsın? Eyvah, ben bunu Nergis'e nasıl söyleyeceğim? Vay hain komando. Alçak komando.
Buyur ustam. Ucu açık, dikkat et.
Ne açı?
Ne yaptın usta? Elektrik çarptı.
Yahu ben diyorum bu teknik personel hep cins olur zaten. Tahtayla vurun, tahtayla vurun, elektrik çıksın.
Ay, ay çok fena su toplamış.
El acısı dediğin nedir ki? Gelir geçer. Kalp öyle mi? Kalbim yanıyor benim, kalbim.
Niye öyle bir şey dedin şimdi? Bunca yılın üstüne.
Ne bunca yılın üstüne?
Kalbim acıyor dedin.
Öylesine dedim işte.
Öylesine ha? Öylesine acıyor. Ah ben ne talihsiz kadınım ya. Ben nerelere gideyim şimdi, bu başımı nerelere vurayım ben ya? Allah'ım sen çok haklıymışsın. Ailemin kara bahtı bunca yıl sonra geldi beni de buldu işte.
Nergis ne oluyor? İyi misin bak? Nergis. Nergis.
Ne iyi misin? Ne iyisini? Sen beni aldatıyorsun.
Bu, bu lensin ne işi var burada?
Başlatma lensine! Başlatma!
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.